Merhaba arkadaşlar. Bugün ASEL Duru ile birlikte ne yapacağız ASEL Duru?
Hmm. Havuza su dolduruyor. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Gösterelim mi arkadaşlarına?
Evet.
Evet arkadaşlar, Duru'nun havuzuna su dolduracağız. Peki bu havuza kim girecek? Kim girecek bu havuza?
Ben.
Söyle.
Ben biraz.
Barbie'lerini sokacağız arkadaşlar. Köpüklü havuz yapacağız Barbie'lerine. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman başlamadan önce arkadaşlar ne yapsın?
Abone olsunlar, bir de bir de abone olsunlar.
Abone olsunlar, bir de abone olsunlar arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, havuzumuza köpüklü su yapacağız. Bebeklerimizi içine atıp oynatacağız.
Lütfen.
Duru çok heyecanlı. Oyunumuza, videomuza başlamadan önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Videomuza hemen like atıyoruz arkadaşlar. Nerede suyumuz? Suyumuz nerede? Ama suyumuzu almadan önce, evet suyumuzu hazırladık bu arada arkadaşlar. Suyumuzu almadan önce ASEL Duru, önce bebekleri ayarlayalım. Gel hadi. Gel. Gel gel gel. Su delisi. Bebekken de böyleydi arkadaşlar. Yani su olsun yeter ki Duru'ya. Önce bebeklerini getir ASEL Duru. Sonra kıyafetlerini çıkartacağız, tamam mı? Tüm bebeklerini istiyor musun havuza?
Evet.
Tamam, tüm hepsini al. Havuzumuz kocaman arkadaşlar. Hatta Barbie'lerin dışında bir sürü bebek bile alabiliriz buradan. Ee, bakalım, düşünüyorum düşünüyorum. Şu küçük bebeğimizi de alabiliriz. O da suyu çok seviyor ASEL Duru.
Ne?
Şurada küçük bebeğimiz var ya beşikte. Onu da alabiliriz değil mi?
Evet.
Tamam, hadi gel ben de sana yardım edeyim. Hepsini alacak mıyız?
Hı hı.
Tamam. Şöyle ben arkadakileri alayım. Sen de Lola'yı falan al. Hoppa, gel bakalım. Evet, bunların üstlerini çıkartacağız arkadaşlar Duru'yla birlikte. Önce bebeklerimizi seçiyoruz. Şuradaki küçük bebeğimizi de alayım ben. Şimdi köpük köpük yapacağız havuzu.
Anne.
Efendim bebeğim.
Anne burada hey.
Gel bakalım.
Hey.
Neyin üstü çıkarılmıyor?
Bunların
Onların üstünü çıkartırız ya. Gel bakalım. Gel bir bakalım. Al onu da.
onun şey yok.
Bibin kalsın ama ya. Onun saçlarının formu çok güzel. Bozulmasın. Belki bozulur, tamam mı? Bu kalsın burada. Gel bakalım, onları da alalım. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi bebeklerimizi de koyalım böyle. Başka bebek alacak mıyız?
Hı hı.
Almayalım mı? Tamam, burada Ela falan, o zaman diğer bebeklerimiz izlesinler bizi, olur mu?
Evet.
Gel bakalım, şimdi şunların üstlerini bir çıkaralım biz.
Ben hangisini
Evet.
Şimdi ayakkabılarını çıkartıyorum ben de.
Ben hepsi, ben bunu tanıyordum.
Heh. Çıkar bebeğim, tamam. Gel bakalım. Ben de şimdi elimde kamera var arkadaşlar. Bir elimde hangisini yapabiliyorsam yapacağım. Diğerlerini Duru halledecek. Çıkartmaya başladık mı?
Evet.
Tamam. Şimdi burada erkek Barbie'miz var. Burada Rapunzel'imiz var. Oturtalım bunları böyle.
Anne bir şey olmaz değil mi?
Hmm.
Kullanın mı?
Tamam, evet. Burada esmer Barbie'miz var.
Evet.
Biz kıyafetlerini çıkartmayı tercih etmedik arkadaşlar. Bazılarını çıkarttık, bazılarını çıkartmadık. Mesela Rapunzel'in kıyafeti böyleydi. Bunu bu şekilde koyduk. Ama bazı Barbie'lerimiz bu şekilde olmadığı için çıkartmak istemedik. Ee, şimdi Duru, Duru bu bebeğine kıyamadı. Kıyafetini de çıkartmak istemedi. Havuza da sokmak istemedi. Bu Barbie'miz arkadaşlarını izleyecek değil mi Asel Duru?
Hı hı.
Tamam. Evet, şimdi ne yapacağız? Burada da bir Barbie'miz var.
Hı.
Bakayım, Lola'yı çıkarttın mı? Saçını çözme. Tamam, Lola'yı böyle koyacağız arkadaşlar.
Nasıl?
Ee, bu bebeğimizi çıkartabilir misin?
Tutabilirim.
Tamam. Bunu da buradan çıkartalım. Evet, hazır mısınız kızlar? Güzel su getireceğiz size. Köpük köpük yapacağız. Ne oldu?
Tanımıyorum. Sulu.
Çıkartamadı mı? Bağlanmış çünkü sanırsam. Değil mi? Tamam. O zaman ne yapalım? Bir tek o kalıyor. Onu da ben çıkartayım. Al bunu da havuza koy. Ayakkabılarını çıkart o zaman. Gel bakalım tatlım benim. Seni de havuza koyalım. Bu minik kuşun da üstünü çıkarttık. Su kuşu. Gel bakalım sen de. Oo, havuzumuz kabardı arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet Aselcim, ne de sıra şimdi?
Şimdi, şimdi suda.
Hı. Suda. Ben sana şimdi suyu getireyim. Yerlere dökmek yok. Anlaştık mı?
Aylaştık.
Çık bakalım oradan. Hı. Şimdi suyumuzu alalım arkadaşlar. Su tabancamız da var.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Geç önüme hadi, heyecanlı seni. Nasıl mutlu şu an var ya, nasıl mutlu. Hatta ben bu suyu direkt bunun içine koyacağım. Halı ıslanmasın diye. Sen de gel bakalım oraya kenara. Arabanın önüne gel. İçine girmeyeceksin. Heh. Arabanın kenarına gel. Oradan dök bakalım ama sıçratmadan. Bak ben sana göstereyim. Gösteriyorum. Bak böyle dökeceksin, tamam mı? Böyle. Aşağıdan dökeceksin. Hadi bakalım. Dök bakalım. Suyumuz sıcacık. Sıcak su doldurduk. Uhu, köpük de sıkacağız arkadaşlar. Bir kova su yetmeyebilir ama bir kova daha getireceğim. Köpük de getireceğim. Burada köpük banyosu yapacaklar resmen Asel Duru. Heyecanlı mısın?
Oo, daldın sen suya. Hiç bana cevap vermiyorsun ya.
Heyecanlıyım ben.
Ben de çok heyecanlıyım vallahi. Hadi. Hadi bakalım, siz heyecanlı mısınız? Çok heyecanlıyız. Yaşasın. Hadi bakalım ASEL DURU. Oo, ben de bir yandan sabun dökeyim bunlara. Hı. Şuradan sabunumuzu alalım. Evet. <laughs> Birazdan burayı köpük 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 yapacağız ASEL DURU. Hazır mısın?
Asıl.
Oh, çok güzel koktu ya. Bir köpürtelim bakalım şimdi. Hı. Yüksekten değil, aşağı doğru gel, aşağıdan koy. Hah, öyle. Öyle üstüne sıçrar. Köpürtüyoruz, köpürtüyoruz, köpürtüyoruz.
Evet, biliyorum.
Daha köpük yapacağız değil mi? İyice köpük köpük olsun. Anneciğim yukarıdan yapıyorsun. Hep üstüme sıçradı. Bunu dökelim böyle artık, zaten bitmiş. Heh. Bak böyle aşağıdan yapman gerekiyor. Şimdi bu su da yetebilir aslında. Bayağı su oldu burada. Evet. Heh. Evet. Gelin bakalım böyle. Ay, bu esmer Barbie'mizin saçları çok güzeldi. İnşallah formu bozulmaz arkadaşlar ya. Onu düşünemedik ASEL DURU. Oh, bebeklerimizi şöyle kenarlara dizeceğim şimdi. Oo, ördek mi getirdin?
Evet.
Şimdi su tabancasıyla da oynatacağım onları. Oh.
Oh, dökeyim şöyle.
Gel bakalım sen de Lolacığım. Hmm. Oo, Rapunzel. Gel bakalım. Bakın böyle diziyorum arkadaşlar. Su sıcacık. Köpük de mis gibi kokuyor. O kadar güzel oldu ki. Duru'nun sesi kesildi resmen ya. Resmen köpüklü su bekliyormuş Duru. Heh. Babasına şişirttik havuzu değil mi ASEL DURU?
Ya.
<laughs> Nasıl şişirdi baban havuzu? <laughs> Komikti değil mi?
<laughs>
<laughs> Sen de, sence zor mu şişirdi, kolay mı? Zorlandı, bence de zorlandı. Ver bakalım o bebeğimi de. Hı. Gel bakalım sen güzel bebek. Oo, havuzun için sularla. Şimdi heh, sen de böyle otur bakalım. Dur bak, sen küçükken bunu böyle yapıyordun. Bak buradan su dolduruyordu bak. Gördün mü? Küçükken böyle yapıyordun. Biraz daha sabun sıkalım mı?
Evet.
Tamam, hadi biraz daha sabun sıkalım. Suyumuz yetti bence. Bir kovaya daha gerek yok değil mi?
Evet.
Bence de gerek yok. Bak bak bak, sabun sıkıyor. Bak bak bak. Heh, sık bakalım, sık. Heh, sık sık sık. Evet, mutlu musunuz? Çok güzel değil mi? Evet Hülya, su sıcacık, çok eğlenceli. Biraz daha köpük lütfen ASEL DURU.
Tamam.
Evet, ASEL DURU şimdi size köpük sıkıyor. Şimdi güzelce daha da güzel köpürteceğiz, tamam mı? Tamam. Ay, Ela'ya bak, ASEL DURU nasıl bakıyor Ela oradan. Ela'yı da mı alsak?
Hı hı. Ama Ela'nın pili var. Pili bozulabilir belki.
Tamam.
Bozulur mu sence pili?
Bozulur bozulur.
Alalım mı ya? Ne yapalım? Pilini mi çıkarsak?
Almayalım. Almayalım.
Ay tamam. Ela'cığım seni başka zaman sokarız, tamam mı? Tamam tamam, izliyorum ben zaten. Tamam peki. Oo, buralarda hep sabunlar. Köpük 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 köpük. <laughs> Çok eğlenceli ya. Ay şu an var ya Duru'nun oyuncak odası mis gibi kokuyor arkadaşlar. Asel Duru şunların güzelliğine bak. Hadi yüzdür bakalım bebeklerini. Geç yüzdür bakalım. Köpüğün altında kaybedelim mi onları?
Aa, evet.
Hadi köpük köpükle bakalım. Köpükle kaybolsun, kaybolsun. <laughs> Ay şuna bak, şuna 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 şuna. Evet, diğer bebeklerini de yüzdür bakalım. Hadi hepsini yüzdür. Arkadaşların görsün nasıl yüzdüklerini. Sana yüzen bebek de alalım, tamam mı? Yazın havuza sokarım seni. Yüzen bebeğinle yüzersin. Oo, bak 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 nasıl hoşuna gitti arkadaşlar. Nasıl güzel eğleniyor ya. Oh oh oh. Hadi diğer bebeklerini de yüzdür. Bak ben sana dizdim. Buna da böyle keşke su koysaydık. Direkt böyle sıkardım hepsini üstüne fışt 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 diye. Değil mi Asel Duru? Hı. Ne yapıyorsun? Hiç cevap vermiyorsun bana. Bakın nasıl oyuna daldı. Bana hiç cevap vermiyor. Tamam bir şey olmaz. Sıva.
Ha, Esma Barbie'miz.
Esmer Barbie'miz. Al Esmer Barbie'yi de. Hı. Onun suratına da gel bakalım. Köpük, köpükle kapatalım suratını. <laughs> Bakın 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 bakın. Oh oh. Çok eğlenceli bence. Hadi diğerlerini de getir.
Ay çok tatlılar.
Hadi yüzün bakalım. Bak nasıl yüzüyor. Hadi dur yüzdür. Oo, o havuzun altından giderek yüzüyor. <laughs> Hadi diğerlerini de getir. Hepsi yüzsün. Bu sırt üstü yüzsün. Hı. Yüz bakalım sırt üstü. Rapunzel sen de iyice köpüklerde kaldın orada. Gel bakalım sen de sırt üstü yüz. Ay benim güzel bebeğim, İnşallah saçlarının formu bozulmaz. O kadar güzeldi ki saçları arkadaşlar. Heh, o öyle mi yüzüyor? Oo, tam bir deniz kızı gibi. Evet. Bunlar da sırt üstü yüzsünler. Erkek Barbie'mizi de getir Asel Duru. Hı.
Burası üçüncü.
Evet. Erkek Barbie'mizi de getir. O sence nasıl yüzsün? Nasıl yüzsün o? O da mı sırt üstü? Nasıl yüzecek? Ha, o yüzüstü değil mi?
Hayır.
Kollarını da ama böyle kulaç atması lazım. Heh.
Bravo, enteresan yüzüyor.
Bu da susuz.
Sence küçük bebeğimiz peki yüzmeyi biliyor mudur?
Bunu bilmiyor mu?
He? Ay sakın havuza çiş yapmayın ha. Ay Duru, çiş yaparlar mı havuza?
Baba baba.
Ay çişi gelen sözün. Duru koş şu küçük bebeğine sor bakayım çişi var mı?
Küçük bebeğim sesi var mı?
Var mıymış çişi?
Var mı? Sana baksana.
Hmm, çişim yok. Karnım acıkıyor ama. Aa, tamam hadi biraz daha yüzün sonra bir yemek yersin. Şimdi bir daha gir çık gir çık yapma. Üşütürsün öyle değil mi Asel Duru? Sevdi mi peki? Eğlenceli mi? Bakalım Lola'ya bakalım Lola'ya. Eğlenceli mi Asel Duru?
Evet.
Arkadaşların da böyle güzel oyunlar oynasın mı sence?
Oynasın bence.
E, kameraya bak da söyle.
Oynasın bence.
Şu an o kadar donuk ki arkadaşlar bakın. Bunlara daldı. Zaten iki gündür havuz anne, havuz anne. Yani güneşi gören Duru'nun aklına havuz gelmezse olmaz yani. Havuz havuz havuz. Babasına şişirtti havuzu. Artık bugün okuldan geldikten sonra da başladık oyun oynamaya. Ne yapalım? Değil mi?
Evet.
Heh. Önce bir parka gittim. Parkta ne yaptın? Söylemek ister misin?
Evet.
Ne yaptın parkta?
Sarımsaklı salamı yıkadım, bir de sekse geldi.
Wow, park çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Park videosu da çekeriz seninle. Evet, o bebeğimiz orada kaldı. Asel Duru yazık. Hadi o bebeğimizi de yüzdür. Yüzüyoruz, yüzüyoruz. Hadi bakalım. Çok eğlenceli. Suda havuzda yüzmek çok eğlenceli.
Aa, bu emekliyor.
Aa, öyle mi gidiyor? Hadi.
Emekliyor.
<laughs> Suyun içine emeklerse boğulur ama yüzmesi lazım.
Nesi yapalım?
Hadi sen ona yardım et Asel Duru. Nasıl yüzdüreceksin? Oy oy. Yüzdür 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 yüzdür.
Sen ne diyorsun?
Ay boğazına su kaçtı. Kaldır kaldır. Ay dur, temizle suratını, köpüklerini temizle. Temizle temizle. Heh. Ay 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 canım benim, kıyamam sana ya. Değil mi Asel Duru? Heh. Evet. Ördeğimize de bakalım. Bak şimdi size ne yapacağım. Bak şimdi. Oy. Bak. <laughs> Ördek işesin mi? İşesin mi ördek?
İşisi.
Ördek işesin mi?
İşisi.
Bak bak. İşesin mi? <laughs>
İşisi.
Aa, bu havuz artık çişli oldu. Asel Duru. Hepsinin hemen buradan kaçması lazım.
Aa.
Kaçın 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 kaçın.
Ama.
Kaçın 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 kaçın. Aa, dur ne yapacağız?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyoruz değil mi?
Hadi.
<laughs>
Hadi bir daha böyle yapma.
Yapmayayım mı?
Yapma.
E çiş, ördek çiş yaptı. Ben mi çiş yaptım sanki? Ördek çiş yapsın mı dedim, yapsın dedim.
Dur temiz. Ay, temizledi çocuklar.
Temizledin mi?
Evet.
Nasıl temizledin?
Öyle mi temizleniyor? Bu suyun komple değişmesi gerekiyor bir kere, akıllı.
Hadi delibilirsiniz.
<laughs> Hadi yüzsünler o zaman. Hadi yüzsünler. E bunlara keşke top da verseydik. Top da oynasalardı. Değil mi? Top da oynasınlar mı?
Evet.
Bak şu arabanın içinde küçük toplardan olması gerekiyor. Git o arabadan küçük toplarını getir, içine atalım hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ellerim ıslak ama.
Eteğini silebilirsin, ellerini. Zaten okuldan geldin, üstünde değişecek. Ha. Evet, hadi git bakalım. Şu arabadan getir topu. Büyük topu değil ama minik minik toplar olacak içinde. Bul bakalım.
Bir top da oynasınlar.
Büyük topu ıslatmayalım şimdi, kocaman o. Küçük toplar. Hadi bakalım. Bak bakalım içinde küçük toplar var mı? Plastik küçük top. Ha, at bakalım onu. At. Bebeğim oynasın ya. Gel bakalım. Bak bir de çıngıraklı güzel bebeğim benim. Çıngıraklı çıngıraklı. Hadi bakalım. Oo, pembe top da geldi. Hadi oynayalım. Oo, çok eğlenceli. Huhu, çok eğlenceli. Evet, çok eğlenceli değil mi? Bak Duru size bir sürü top atıyor. Lola, hadi gel sen de, hiç sesin çıkmıyor. Güzel Lola, çok yüzdün ya. Evet, çok yüzdüm. Çok eğlenceli çünkü. Pembe topu istiyorum. Al al gel hadi. Senle de oynayalım. Huhu. Al bakalım. Al bakalım. Oh oh. Duru gel sen de oyna toplarla. Yeter bu kadar. Bir sürü top oldu. Hadi gel.
Ay, bir tane daha.
Tamam, bir tane daha mı var? Tamam, onu da al, yeter artık, tamam mı? Hı. Hoppa, hadi gel. Sana topları uzatayım, bebekleri oynat bakalım toplarla. Heh, oynat bakalım. Aa, şöyle yapalım. Sen bana at, ben sana atayım, hadi. Öyle değil. Barbiler birbirlerine atacak. Böyle Barbiler bak böyle vuracaklar topa. Tamam mı?
Tamam.
Havuzda oyun oynuyor Barbiler. Evet. Hop. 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 Hop.
Ben, ben belki oyun oynayacağım.
<laughs> Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Tamam gel. Evet sen de oyna. Hadi. Attım Duru. Hop. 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 Hey, ben de oynayabilir miyim sizinle? Tabii ki oynayabilirsin.
Tabii ki oynayabilirsin. Hayatım.
<laughs> Hadi bakalım, atın topu. O, al bakalım. O. <laughs> Evet arkadaşlar, biz havuzda oyun oynamayı çok sevdik ve buranın kokusunu keşke şu an siz de e, duyabilseniz, hissedebilseniz. Çok eğlenceli. Varsa evinizde havuz, canınız sıkılıyorsa koyun suyu, koyun köpüğü, bir de bebeklerinizi koyun, bir güzel oynayın vallahi, değil mi ASEL Duru?
Evet.
Biz oynamaya devam ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Neler söylemek istersin Asel'cim?
Videolarımızı unutmayın ve toplulukla kullanın ve oynayın düşer düşer.
<laughs> Oynayın güzel güzel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay yap Asel Duru. <laughs>